At karşıya. Başla işte. Bak videoyu çekiyoruz. Kaçırmayın arkadaşlar. Kaçırma. Evet hadi. Kafanı kaldırarak veriyoruz pası. Evet. Deniz hadi devam et oğlum. Evet kafanı kaldır bak rakibine. İşte arkadaşına bak, gözüne at. Gözüne evet. Gözüne bak. Hadi Zübeyir. Evet çok iyi oğlum bak çok iyi. Evet bravo. Hiç topunu kaçırmadı. Aferin Zübeyir. Hadi Ümit. Deniz. Deniz'e bakıyorsun. Evet yavaş. Evet bravo. Deniz çaprazına. Çok iyi oğlum. Verdiğin yere koş.
Ben bunu şimdi çok iyi anladım.
Evet basit bir oyun. Tam bizlik evet.
Yani tam küçüklerin oyunu.
Evet.
Ben ne kadar eğlenceli değil mi lan? Oha toplar uçuyor lan.
Hadi Burak biraz acele et. Yavaş yavaş. Aferin. Evet gözüne bak arkadaşım. Tamam bravo. Haydi Ümit. Evet bravo bak tek topa döndü Ümit artık. Oo tek toplar oluşmaya başladı. Mustafa dön hemen evet. Çok iyi bak yavaş yavaş tek topa döndük. Kaçırma Mustafa çok kaçırıyorsun. Mustafa ayağına çok çok fazla açma. At Burak karşıya.
At. Hayır hayır o taraf.
Buraya buraya buraya. Zübeyir'e sen Zübeyir'i takip edeceksin.
Zübeyir.
Ümit Deniz'e. Deniz Buğra'ya. Buğra Mustafa'yı takip ediyor. Hadi bakalım. Mustafa sen de küçük Buğra'yı ta ta takip ediyorsun.
Ben sinyal